Merhabalar, soframıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için pastane işi tadında nefis, kıtır, tuzlu kurabiye hazırladık. Hemen malzemeleriyle birlikte kurabiyemizi anlatmaya başlayalım. Öncelikle kabın içerisine eritmiş olduğumuz yüz elli gram margarinimizi ekliyoruz. Margarinden sonra üzerine bir çay bardağından biraz az sıvı yağ ekledik. Ardından bir çay bardağı yoğurdumuzu da ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Yoğurdumuzdan sonra üzerine bir adet yumurta sarısını ekliyoruz. Yumurtanın beyazını üzeri için kullanacağız. O yüzden mutlaka beyazını ayırmayı unutmayın. Sadece sarısını içerisine atıyoruz. Her malzemeden sonra karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı üzüm sirkesi, bir tatlı kaşığı da mahlep ekleyelim ve biraz daha karıştıralım. Mahlepten sonra da yaklaşık olarak dört su bardağı un kullanacağım. Ancak ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Öncelikle iki buçuk su bardağı kadar ekledim. Biraz karıştırıyorum ve üzerine bir paket kabartma tozu da ekleyeceğim. Ve en sonda iki tatlı kaşığı tuz içerisine ekliyorum. Ve hamur kıvama gelene kadar ununu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle biraz daha un ekleyeyim ve içerisine kabartma tozu, bir paket kabartma tozu ve iki tatlı kaşığı tuz da ekleyerek elimle hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Dediğim gibi ben yaklaşık olarak dört su bardağı kadar un kullandım. Ancak hamurunuzun markasına göre tabii ki bu ölçü değişebiliyor.
Azar azar un eklemeye devam ediyorum. Elime yapışmayan güzel bir hamur elde edene kadar bu şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel. Ne çok sulu ne de çok katı. Gayet kıvamında. Şöyle biraz toparlayacağım ve kıtır tuzlu kurabiyelerimi şekillendirmeye başlayacağım. Hamurumu toparladıktan sonra istediğiniz şekli verebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Ben böyle küçük halkalar şeklinde yapmak istedim. Bu şekilde yuvarlatıp tabağıma alıyorum. Dediğim gibi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Eğer şişmesini istemiyorsanız en son kurabiyelerinizin üzerine biraz bastırarak daha düz bir şekilde elde edebilirsiniz. Ama istediğiniz şekilde vermekte tabii ki özgürsünüz. Bu şekilde yuvarlatıyorum. Önce avucumda yuvarlatıyorum. Ardından biraz uzatıp küçük simitler gibi uçlarını yapıştırıyorum. Kurabiyelerimi şekillendirdikten sonra bir yemek kaşığı pekmez ve yarım çay bardağı karıştırdığım suyla birlikte karıştırdığım karışımı iyice çırpıyorum. Ayırmış olduğum bir adet yumurta beyazım var. Yumurta beyazı, pekmez ve en sonda kavrulmamış susam ile çörek otu karışımı önüme alıyorum. Ben çörek otunu bu kurabiyelere çok yakıştırıyorum. Tamamıyla damak zevkinize göre tabii ki istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ancak emin olun çörek otu ve beyaz susam, kavrulmamış susam çok yakışıyor. Önce yumurta sarısına, çok özür diliyorum, önce yumurta beyazına, ardından sulandırılmış pekmeze, en sonda çörek otu ve susam karışımı batırıp tepsime diziyorum. Eğer kurabiyelerinizin biraz daha düz olmasını istiyorsanız bu en son işlemde tepsiye dizdikten sonra elinizle bastırabilirsiniz. Şekil olarak tamamıyla sizin tercihinize kalmış. Kurabiyelerimin hepsini bu şekilde tepsiye dizdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında Kurabiyelerim pişene kadar pişiriyorum. Bir yarım saat, bir yarım saat kırk dakika yeterli oluyor. Ancak fırınıza göre değişiklik gösterebilir. Mutlaka kontrol etmeyi unutmayın. Tuzlu kıtır kurabiyelerim hazır. Afiyet olsun.